Sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün açılışımı kayınvalidemin evinden yapıyorum. Anneme geldik bugün. Eksikleri var, biraz alınması gerekiyor. Bayramüstü alışverişleri, ufak tefek bir şeyleri. Hem de görmüş bir ziyaret etmiş oluruz. Malum bayramda hiçbir yere çıkamayacağız. Herkes evinde olacak. Bugün birkaç saat buradayız. Daha sonra bilmiyorum gün bize neler gösterecek artık. Yaşayıp göreceğiz. Annem çok ummalı bir çalışma içinde şimdi. <laughs> Sen yorulma güzel kızım dedi. Ben senin tatlını veririm dedi. Bana tatlı yaptı.
Evet.
Değil mi anne?
Evet canım. Ben kızıma kıyamam. Sen alsana, sen koy bunu. Sığmıyor, daha büyük ya.
E çok koyma zaten anne.
Aa, ben kızıma kıyabilir miyim? Benim kızım her şeyin en iyisine layık. Kıyamam ben kızıma.
<laughs> İyi iyi böyle güzelmiş.
Bir de sen, sen, sen uğraşma kızım. Ben nasıl, ben nasıl olsa evdeyim, nasıl olsa sokağa çıkamıyorum.
Şöyle tatlım.
Bari güzel kızım için bir şey yapmış olayım, değil mi ama? Afiyet olsun kızıma.
Mersi şekerim. Bugün birkaç saat buradayız.
Bu da.
Biraz sohbet ederiz. Annem sarma da sarmış.
E, bayram, bayram ziyareti böyle.
Bu sene böyle.
Çıkaramadım.
Ben çıkartayım.
Çıkarması bari gelinimden olsun.
Hadi o kadarını yapayım gene.
Yorulacak ama. Ellerini çekeyim altını. Boş tepsimiz de duruyor orada. Şu arkadaki.
O kapak.
He. Sonra kapatırken koy, doldur annem onu.
Anne bu bana yeter ya.
Çocuklar evde, çocuklar yer.
Ya işte onlar şey, şerbetli tatlı çok yemiyor. Kalıyor bana. E ben yemiyorum.
E sen, e sen ye o zaman. Sen ye.
Ay diyet diyetteyim şekerim ben. <laughs> Almış başımı bir tarafa doğru gidiyorum. Çok sıkı diyetteyim hem de.
İyi, afiyet olsun.
Mersi. Ne olacak o? Kime o?
Hırka, hırka.
Kime?
İpi yeter mi yetmez mi bilmiyorum.
Kapattım açtım. Bayağı durum kapalı.
Bu krokisiydi.
Yine hiç yapmıyor.
Önce kroki yapıyorum ya.
Allah Allah. Bugün öyle yaptı ya.
Kimin o, o anne?
E, Emine'nin.
Dün öyle yaptık, düzelmişti.
Ha benim mi?
He, beğenir misin?
Yani be, şimdi beğeneyim bari.
Ha?
Baba bir de video çektir yani.
E, İnşallah.
Reklama var.
Çıkar bak.
Ay e, bitirmişsin ya.
Bitti tabii canım.
Önleri bitti. Bak.
Boyu posu iyidir herhalde sana. Yuvarlak yaka.
Evet.
İşte
Uzun oluyordu çünkü bana. Ha, ip var diyordun ama.
evet. He, o ipten sen ip getiremedin ya. Alamadın.
Hepinize iyi akşamlar. Ben eve geldim annemlerden. Ve öyle bir geç kaldı ki saat şu anda yediyi beş geçiyor. Paldır küldür yemek hazırlığı yapıyorum. En hızlı, en pratik şekilde. Çok ayarladım. Fırını ayarlamaya çalışıyorum da. <laughs> Hemen yemeği fırına vermem lazım. Paldır küldür patates köfte yaptım. Yanına da pilav yapacağım. Çorba yapacağım. Hepsini yapacağım. İnşallah yapacağım, yetişecek. Ezanımız bu arada buçuk gibi okunuyor zaten. Sekiz buçuk gibi okunuyor. İnşallah. Görüşürüz.
Çok şükür yemeklerim pişmekte. Artık beklemekten başka hiçbir şey yok. Çorba istemediler. Pilav pişiyor. Yemeğim de fırında pişiyor. Şöyle bir ben de mutfağı topladım. Artık biraz oturup bekleyebilirim. Çok şükür yemeklerim pişti. Pilavım da tatlım. Birazcık sarmam vardı. İçeceğimiz var. Şimdi masamı hazırlayacağım artık. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin. Yemeklerimizi yedik. Saat on oldu. Şimdi sıra kahvede. Ama on oldu ama şöyle bir şey var. Lavabonun içinde o kadar çok bardak birikmiş ki. Yani şu bir buçuk iki saatlik zaman zarfında ve makinede yıkandı. Yani yemek sonrası ben bulaşıkları topladığım halde bu kadar bulaşık nasıl çıkardık, hayret bir şey. Şimdi kahvemi yapayım hemen. Biliyorsunuz yemekten sonra tarçınlı zencefilli kahve içiyorum. Yarın da tartılacağım. Şimdi tartılacağım. Yani e, kilo verememişsem size rezil olmak var. Biraz şey yapıyorum yani, tedirginim o konuda. Ama yarın sabah göreceğiz inşallah. Sabah demeyelim, benim uyanmam biraz öğleni buluyor da. Uyandığımda tartılacağım. Şu hedefime bir ulaşabilsem çok istiyorum. Ama ilk defa bu kadar çok istiyorum. Hani daha önceden de diyet yapıyordum ama hiç bu kadar çok istek olmamıştı içimde. Ya da ne bileyim belki hiç hani bir kilo kadar veriyordum, acıkıyordum, sıkılıyordum, az yemek yiyordum. Hani ne bileyim hadi bir, bir öğün yedim, ondan sonra nasıl olsa ben bu öğünü yedim deyip bırakıyordum galiba. Şimdi öyle bir şey yok. Yani şimdi yemek aklıma gelmiyor. Dün ben iftarda bir dilim peynir yedim. Bir dilim peynir iftar yemeğinde. Oruçluyken. Ondan sonra bütün gece gene onunla durdum. Hiç aklıma yemek gelmedi. Baktım sahur saatimiz gelmiş.
İşte saat iki buçukta da bir tane haşlanmış yumurtayla ne yedim başka? Ha, şey, e, şu pirinç patlakları oluyor ya, BİM'de A yüz bir'de satılıyor Gong'un. Üç tane de pirinç patlağı yedim. Onu da oruç tutacağım için yedim. Yoksa aç olduğum için falan değil. Bugün iftarda da hiç aç değildim. İki köfteyi zor yedim. Şimdi kahvemi içeceğim. İnşallah yarın güzel sonuçlarla görmek istiyorum kendimi. O zaman mutlu olacağım inşallah. Bugünlük benden bu kadar. Teşekkür ederim hepinize. Sizleri seviyorum. Herkese iyi akşamlar.